Quadcast. Evet, şimdi sesim gidiyor. Masaüstü sesini zaten alıyordur muhtemelen. Bir de şu dili Türkçe yapalım.
Scratch'le kendi hikayelerinizi yapabilirsiniz.
Evet, biz hikaye oluşturmanın haricinde bir de oyun yapacağız tabii. Şimdi bizim için gerekli malzemeleri şöyle bir ifade edelim. Buraya koyalım. Tabii ki bir top gerekecek. Ondan sonra da bir sahne. Mesela Neon Tunnel sahnesi. Ve yine bu sahneye bir de bizim ping pong oynayabilmemiz için gerekli bir raket oluşturacağız. Bunun da adına raket diyelim. Onu da şöyle basit bir şekilde yeşil renkte oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle düz bir çizgi. Mesela bunun gibi. Şunu şöyle şuraya çekersek, evet, çok da düzgün olmamış sanki. Şöyle düzlemeye çalışalım.
Evet, yamuk oldu. Bunu silelim. Yeniden oluşturalım. Düz bir çizgi olmasına dikkat edeceğiz. Evet, işte böyle. Evet, bu daha iyi. Ve tabii bir de sahnenin altına ne yapacağız? Bir yine 22 kalınlığında kırmızı bir çizgi çekerek yandığımız zaman, yani top raketi geçip aşağıya düştüğünde hata yaptığımızı belirtir bir sensör gibi bir şey yapmış olduk. Şimdi tekrar raketin ve topun kodlarına bakacağız. Oyun raket için oldukça basit. Raketin ne yapmasını bekliyoruz? X konumunu onar değiştir. Ne zaman? Tabii ki tuşlara basınca, değil mi? Ya da direkt fare imlecini, yani farenin X'i yapalım. Yani klavyeyle oynamayalım da şöyle yapalım. Başlangıçta yeşil bayrağa tıklandığında sürekli olarak ne yapması gerekiyor? Evet. X konumunu yap diyelim. X konumunu farenin X'i yap. Evet, işte bu. Topumuz raketin üstünden ancak bu şekilde sekebilecektir. Durduralım. Topun kodları ise baktığımızda rastgele bir sekme hareketi yapmasını istiyoruz. Aşağıya rakete çarptıkça bildiğimiz Pong oyunundaki. Bunu nasıl başarabiliriz? Tabii ki sürekli tekrarlayacak. Neyi tekrarlamasını isteyeceğiz? Yeşil bayrağa tıklandığında Bir konuma gitsin öncelikle. Bu konum değil. Eksi 40 demiş. Evet. Y'sini 50 yapalım. Evet, bu konumdan başlayabilir. Hatta biraz daha yüksek yaparsak 95 gibi. Evet, bu konumdan başlaması, Y konumunu eksi 10 değiştirmesi ve tabii ki bir miktar da dönmesi gerekiyor. Evet. Bakın aşağıya düşme hareketini gerçekleştirdi. 15 derece dön diyerek bunu topun ne tarafa döndüğünü gözlemleyebilmemiz mümkün mü? Devam edelim. Ve bu esnada yine eğer neye değiyor ise, rakete değiyor ise hareket kenara geldiyse sek. Şöyle diyelim. Ve rakete değiyor ise 45 derece yönüne dönüp Y konumunu 10 değiştir. Evet. Evet. Kenara geldiyse seki kaldırsak. Evet. Şimdi raketle ilgili bir problem var mı bakalım. Yok. Raket stabil. Topta da bir sorun yok. Kodumuzda bir sorun olabilir. Bakalım. Hı.
Bunu sürekli değil de, yok, sürekli olacak. Şunu kaldıralım. Evet, yukarı gidiyor. Hoppa. Evet, ilk hareketimizi yakalamış olduk. Bakın. Raketin üstünden 45 yönüne dönerek rakete değdiği andan itibaren 45 yönüne döndü ve kenara geldiyse yapması gereken bir hareket var tabii ki. Sekmesi. Evet. Bir de ses ekleyelim. Pop sesini ne zaman? Rakete değdiğinde ve tabii kenara değdiğinde. Ops. Sadece rakete değdiğinde. Kenara her değdiğinde ses çıkarabilmesi için de bu arada raketin neresine çarparsa çarpsın sanki aynı yöne gidiyor gibi top. Bunu rastgele bir sayı seç diyerek 1 ile 120 arasında rastgele bir sayı seç diyerek belki ops. Evet, burada bir hatamız var.
Ve yine kenara geldiğinde de yani bunu kontrol edeceğiz hatalarımızı tabii ki. Şimdilik raketin ne taraftan sekerse seksin aynı yöne doğru bir hareketlenmesi var. Bunu da bir sonraki derste hatamızı düzeltelim. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.